Merhabalar. Bugün sonuç derece 4'ü çözdüm. Bunlar çözme sürelerim. 30 dakika, 16 dakika. Bu da 16-17 dakika falan. Bu da 80 dakika. Optik katlamadım. 142 dakika toplam. Türkçeyi şöyle göstereyim. 33 doğru, 5 yanlış, 2 boş. Şu soruları ben genelde yapamıyorum ya. Çok kazanımlı dil bilgisi soruları. Ya da yapsam bile çok zamanımı alıyor. Bu denemenin üçüncüsünde bir tık daha fazla yapmıştık. Şu soruyu da hemen göstereyim. Ben benzetmeye şurada bir gibi var ya. Direkt onu gördüm, direkt benzetme dedim. Ama bazen o gibi olduğu halde benzetme olmayabiliyormuş. Şu 30. soruda çok takıldım. Yani hiçbiri değildi bence ama cevap. Şu soruyu da boş bıraktım. Uzun bir soru. Şu sorunun cevabı Edirne. İşaretlememişim ama o da yanlış. Deneme genel anlamda güzeldi. Orta diyelim. Bir tık orta üstü olabilir. Sosyal 16 doğru, 4 yanlış. Bu sefer tarih full. Bu sefer tarih full. Ve coğrafya. Coğrafya da full. Şunu Farabi ile İbn Rüşd arasında kaldım. İbn Rüşd yaptım ama Farabi çıktı. Burada baktım. Zıtlıklar diyordu bir yerde. Karşıtlıkların falan. Ben de diyalektiği zıtlık diye biliyordum. Direkt onu işaretledim ama Hegel'in varoluş felsefesiymiş. Felsefeden 3 yanlış yani ya. O da çok şey değil. Şuradaki A ile şeyin anlamını bilmiyordum. E'nin hedonist. O yüzden dedim hadi E olsun. Ama A geldi.
Şu soruda aslında çok arada kaldım bu soruda. Bana göre hepsi değişik bir şeydi. Şimdi ne demiş ki iyi niyet haramı helal yapmaz. Şimdi benim bildiğim niyet, ameller niyete göre değerlendirilir. Şimdi iyi niyet varsa bence iyidir. O yüzden biri eledim. D çıktı ama yanlış değil. Matematik az geldi ya. Çok fazla boşum var. 30 doğru 2 yanlış. Şu soru boş. Aslında A yapılar. Bunu hiç uğraşmadım değil mi de? İlk başta baktım değişik bir şey. Dedim bunu sonra yaparım, sonra zaman kalmadı. Matematiği çok yavaş çözümü fark ettim ya. Bazı basit sorularda yanlış anlamalar nedeniyle çok takılıyorum. Şu soruyu göstereyim. Şu soruda dedim x AB olsun, y M N olsun. A kare B kare eşittir M kare N kare. Bunlar aynı sayı gelmesi lazım ama bunlar farklı sayı demiş. X, Y birbirinden farklı. O yüzden boş bıraktım. Şu soruyu da anlamadım. Yani ne yapacağımı bilemedim diyelim. O yüzden yanlış geldi. Deneme biraz işlem tarzıydı ya. Yani bir tık işlem fazlaydı bence. Mesela şurada 3 bilim yani. 3 tane denklem. Hepsini çıkarıp bulacağız. Şu soruda yine yaptım. Ben hani 9.'ya kalmış dedim ya. Buna 48 tane boşluk var. 48 çarpı 9 yaptım. 432 buldum. Sonra 3 metreyi de üstüne ekledim. 732. Dedim şimdi şuraya bir tane lamba, şuraya da bir tane koyacak. Şurası 48. Şurada şuradan şuraya 48 olacak. Bir 48 de burada var. 96 daha geliyor. O yüzden Adana yaptım. Ama cevap Denizli diyor. Bana göre bunun uzunluğunun tek sayı olması imkansız. Çift sayı olması ama cevap ilginç bir şekilde Denizli diyor.
Px şu da güzel. Şu soruda ben hemen göstereyim. Ben kendim de başta çizdim şöyle bir şey. Tamam mı? Dedim ki şimdi hepsi boş. Kırmızının 3 tanesinden biri gelecek. 3. Sonra şurada da 2 taneden biri gelecek. 2. Sonra bir tane yere gelecek. Tamam. Kırmızıları yerleştirdik. Üstte 2 tane var. Mavi ikisinden birine gelecek. Mavi. Sarı da buraya gelecek o zaman. Şimdi mavinin ikinci sırada gelme yeri 2 tane var. Ben onu da 2 aldım. Dedim sarı da o zaman şuraya gelir. Pardon. Şuraya mı geliyor? Aynen. Yani şuraya geliyor. Diğeri de şuraya geliyor. O yüzden 3 çarpı 8 yaptım 24 ama bir tane 2'yi fazla aldığımızı söylüyor. Şunu da yapamadım ya. Geometride biraz zorlandım yani. Şu sorulara çok vakit gitti. Şu soruyu mesela 2-3 defa baktım. Uzunluk istemiş. Alandan 3A 3A A A A yaptık. Bir türlü uzunluğa geçemedim. Ben şunun nasıl geçeceğim? Şunun alandan diye düşündüm. %80 30 60 90 üçgendir de. Şurada bayağı işlem hatası yaptım. Şurayı saçma sapan 90 alıyordum. Ve hep buraya kök 58 diyordum, bir türlü gelmiyordu. Şurada yine son zamanlara çıkıyor sanki. Bu da denklem sorusu. Şundan hiçbir şey anlamadım. Şu da analitik de. Yani ne yapacağımı bilemedim. Matematik 30 doğru 2 yanlıştı. Şimdi bu da fen 2 yanlış. Fen orta, bu da fen de ortaydı. Şu soruyu şimdi şu soruyu şey düşündüm. Normalde buz soğuduğu zaman hacmi artıyor. Yani mesela 9M 9V sıvı suyken işte o 9V 10V oluyor. Ben dedim ki o zaman burada normal bıraktığımız zaman suyun onda 9'u batıyor. Tahtayı koyduğumuz zaman bir tık daha batacak. Hani normal batması gerekenden daha fazla batacak. O yüzden eridiği zaman da sıvının artacağını düşündüm. Basınç azalır dedim. Dedim gazın da değişmeyeceğini düşündüm işte. Ama hiç de değişmiyormuş. Acaba tahta içine mi düşüyor? Onu söylemiş mi? Galiba o da olabilir ha. Tahtanın içine düştü. Onu söylemesi lazım ama. Güzel bir optik sorusuydu. Renk sorusu. Bu da farklıydı.
Direkt E işaretledim arkadaşlar. Yani çok takılmadım bu. Uzun soru olmasına rağmen kısa yaptım hemen. Yine uzun sorular var yani kimyada. Hani direkt şuraları okuyun. Sonra şuralara bakın. Hiç buraları okumayın yani. Ben direkt yapın. Direkt baktığın zaman zaten akıcılığı en fazla olan su, sonra etil alkol, sonra gliserin. 2 de doğru demiş. Sonra 3 diyorsun, 2 3 diyorsun. Şimdi bir dersin ki bak kuvveti arttıkça sıvıların daima. Bir kere fizikte, kimyada, biyolojide daima her zaman varsa %85 yanlıştır. Yani hiç şaşmaz bu. Bak yine bir uzun soru böyle katmışlar. Bizi yoran. Şu soruyu hiç bilmiyorum yani. Kök hücrelerle ilgili hangisine yardım etmez. Bir tık salladım yani bunu. Öyle söyleyeyim. Bu kloroplast. Bak yine sadece gündüz çalışır. Sadece gündüz çalışır. Neymiş? Yanlışmış. Bu da kolaydı. Bu da aslında 2 ile 1 arasında kaldım. Sonradan bir daha şey. Hani ondan karbondioksit almış. Şu da güzeldi. Toplam kaç net ya? Şurada 93 75. Bu deneme son bir tanesi kaldı. Onda da umarım yüksek bir şey yapıp moralimizi arttırırız. 8 Mart'ta 3-4-5 Türkiye geneli var. Hem deneme yapıyor. Hem TYT hem AYT ona gireceğim. Siz de bence girin. Netlerimizi karşılaştıralım ve kendimize yerimizi görelim. Kendinize iyi bakın.